Kızlar, kızlar,
Bring me to my knees.
Kızlar vallahi semsert. Üstümde beyaz semsert. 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 Sert. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Kızlar, kızlar,
Bring me to my knees.
Kızlar vallahi semsert. Üstümde beyaz semsert. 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 Sert. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem.